Biraz sizlerden farklı düşünüyoruz. Olay özetlendiğinde hülasası bu. Belli konularda sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyoruz. Bu incitici gelebilir, aykırı gelebilir, sıkıntılı gelebilir. Ama burası tam da bunun istişare edileceği, söze döküleceği, bir ortak yol bulunacağı, ortak noktaların çoğaltılacağı bir yer. Kendimle ilgili konuşmaya haya ediyorum. Bu doğru bir şey de değil ama bu kadar atıf yapılınca söylemek farz oldu. Bir garabetin içerisindeyiz. Normalde milletvekili dokunulmazlığı anayasada çok açık bir şekilde düzenlenmiş. Bunun rağmına bir takım uygulamalar olduğunda Anayasa Mahkemesi, Sayın Berberoğlu, Sayın Gergerli e, Vekil ve Sayın Leyla Güven kararlarında bu yargılamaların vekil seçilmesiyle beraber durması gerektiği konusunda net, kesin, şeddeli kararları var. Şimdi ben halen bu davada yargılanıyorum. Şu an diyelim dünkü tezkere kararında ben bu mahkeme bugün benimle ilgili bir dosya gö- görülüyor ve bu benim için yaşamsal bir şey. otuz dokuz kere ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. A birleşimi kapattım, gidip mahkemeyi izleyeceğim desem ne mani? Kim ne diyecek? Garabete işaret ediyorum. Suçluyum, suçsuzum. Buralara hiç girmiyor. Milletvekili dokunulmazlığı tam da bunun için lazım. Milletvekili yasama faaliyetini bu tür tazyik ve baskılardan azade bir şekilde yürütebilmesi için. Kim bana ne diyebilir? Ben bugün mahkemede olmak zorundayım çünkü bir hayat memat meselesi. Bir kere değil, beş kere değil, otuz dokuz kere ağırlaştırılmış müebbet isteniyor. Hem bu son cümleyle bitireceğim. Hem o mahkemede hem gözaltına alındığımda defalarca şunu söyledim. Son defa olarak bir daha da bu tartışmalara girmeyeceğim. Ee, anlayışınıza sığınarak son defa şunu belirtmek istiyorum.
Ben orada dedim ki AK Partili bütün hukukçu arkadaşlardan özel istirhamımdır, bütün milletvekillerinden de. Bu iddianame, Özlem Hanım hassasiyet gösterdi ya, sanık diyorsunuz diye. Bu iddianame AK Parti'yi yargılamanın ön iddianamesidir. Ön iddianamesidir. Buradan bize bir hüküm çıkarsa ve bu hüküm kesinleşirse bu içtihada dönüşecek ve AK Parti'nin karar süreçlerindeki bütün ilgililer bir davalar zinciriyle karşı karşıya kalacak. Niye? Bunu bir buğz ile söylemiyorum. Niye? Çünkü delil diye söylenen her şey çözüm süreci faaliyetleri ve bu meclis çözüm sürecinde rol ve sorumluluk alanlar için bir bağışıklık yasası getirdi, oyladı, kabul etti, yasaya dönüştürdü. Yönetmeliğini çıkarmayarak kabul etti ama bu o yasanın çıkmamış olduğu ya da o dönem bu faaliyette bulunanları kapsamamış olduğu gerçekliğini değiştirmiyor. Sorun bu. Benim mahkemede AK Partili arkadaşlara da söyledim. Bu iddianameye bir alıcı gözle bir bakın hele. Biz mahkemelere ikinci ikametgahımız olmuş. Biz alışkınız. Ama bu sizin bir ön iddianameniz kafasıyla hazırlanmış. Kimse bu ülkede ne yazık ki, ne acı ki yargıya bu konuda kefil olabilecek durumda değil. Çünkü iç iktidar savaşları, herkes bizim üzerimizden diğerlerine ateş ediyor, bir diğerine ateş ediyor. İç hesaplaşmaların bir enstrümanına dönüştürülmüş durumdayız. Şunu söyledim, altı sekiz Ekim'le ilgili hayatını kaybeden bütün yurttaşları bir kez daha rahmetle anarak şunu söyledim. Sayın Efkan Ala, Sayın Ahmet Davutoğlu, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve dönemin bütün ilgilileri, Sayın Sadullah Ergin, kamu güvenliği bürokratları, o gece, iki gece ben Sayın Pervin Buldan, Sayın İdris Baluken İçişleri Bakanı'nın makamında sabahladık. İki gün, iki gece. Bu hadise toplumsal bir tahribat yaratmasın, ağırlaştırılmasın diye başınızı ağrıtmayın, uzun uzun anlattım.
Gelsinler dedim. Ya tanık olarak gelsinler, desinler ki bu gerçeklik tam olarak böyle değil. Ya da tam olarak böyle, Sayın Önder sırasını yanlış anlatıyor. Ya da böyle olmaya da bilir. Buraya tanık olarak gelmiyorlarsa bir röportaj, beyanat versinler. Desinler ki ya böyle diyor ama tam olarak onun dediği gibi değil. Bak yalan söylüyor demelerine gerek yok. Tam olarak onun dediği gibi değil desinler. Bu sözümü bugün de hepinizin huzurunda tekrarlıyorum. Milletvekilliğinden istifa edeceğim. Aynı gün o zaman nasıl istiyorsanız yargılayabilirsiniz. Ama burada bakın bununla ilgili yasa tasarısı görüşülüyor. Bana onlarca atıf yapılıyor ve ben o davanın sanığı, bu duruşmanın riyasetini yürütüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubunun iç tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutmadan önce son bir söz daha ekleyeyim. Ben bunu bu kadar ısrarlı belirtince savcılık mütalaya bir ek yaptı. Baktı ki Kobani'den, hani Kobani'yi çözüm süreci sarmalında e, kriminalize ediyordu. Dedi ki her ihtimale karşı, hukukçu arkadaşlar bilir, ben de sabıka kontenjandan alaylı bir hukukçuyum. Her ihtimale karşı örgüt üyeliğinden de ek savunma yapsınlar dedi. Yeryüzünde her ihtimale karşı savunma diye, savunma yapmak diye bir şey yok. Tadat edilir, tek tek sayılır sanıklar bakımından. İlişkisi şudur, şekli şudur, niteliği budur, zamanı budur. Bunlar sayılır ve denir ki bunlara karşı da bu sanık savunma yapsın. İşi bu mecraya aktardılar. Bu bir tarihe tespit. Kimseye bir tavassut değil. Haya ederim, tenezzül etmedim, tenezzül etmedik, tenezzül de etmeyiz, tevessül de etmeyiz ama yarın öbür gün biz gideceğiz, birileri diyecek ki bak bu arkadaş vaktinde bunları kürsüden altını çize çize söylemiş. Sabrınız için tekrar teşekkür ediyorum.